Efendim sekizde Sağlık'ta benim çok sevdiğim bölümlerden birine geldik. Yani konulardan birine geldik. Estetiğe, güzelliğe, genç kalmaya, anti-aging'e dair konuşacağız. Ve konuğum da Mehmet Faruk Yavuz. Kendisi medikal estetik hekimi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün e, otolog mikrogreftten konuşacağız. Şimdi mikrogreft deyince programımızı izleyen izleyicilerimiz bileceklerdir. Böyle aklınıza saç geliyor. İşte saç ekimi gibi konular geliyor ama biz bugün biraz cilt tarafını da konuşacağız. Cilt deyince de genç kalmak için yapılan bir uygulama olduğunu da az önce e, şeyini verdim. Önden ipucunu verdim. Nedir hocam bu otolog mikrogreft cilt, e, ciltle ilgili özellikle yapılanı?
Evet, şimdi otolog mikrogreft son birkaç yıldır Avrupa'da ve Türkiye'de uygulanan bir e, güzel bir uygulama. Şu yönü çok önemli, otolog olması, yani herhangi kimyevi hiçbir şey katmadan direkt kişinin kendisinden alınıyor olması, zaten otolog kelimesinin açılımı da bu. Dolayısıyla o anlamda ciddi bir avantaj sağlıyor. Çünkü e, vücuduna hiçbir e, şekilde e, farklı bir e, şey zerk edilmesini istemeyen bir hasta grubu da var. Hocam benden bir şeyler olsun ve onu kullanayım şeklinde. Dolayısıyla otolog mikrogreft o anlamda avantaj. Mikrogreft denmesinin sebebi de şu: mikro küçük e, yapıda greftler alınıp bu greftlerde ne var? Dokunun içerisindeki hücreler. Bu hücreleri gerek saçlı deride gerek e, derinin kendisine yüz olsun, boyun olsun, dekolte bölgesi olsun, eller de hakeza öyle. Orada kullanıyoruz. Amacımız burada aslında hücresel tedavi. Kişinin kendisinden aldığımız dokudan elde ettiğimiz bu hücreleri e, gerek saçlı deride gerek yüzde kullanmak. Saçlı deride zaten herkes aşina artık biliyor ama onu da bir hızlıca anlatayım. E, saçlı deride saç dökülmelerinde, saçın zayıflaması durumunda, saçın kalınlaşması, güçlenmesi anlamında ve inaktif saçların aktiflenip çıkması anlamda oldukça aktif şekilde kullanıyoruz. E, tabii yüzde de kullanıyoruz çünkü hücresel tedavi olduğu için bu cilt gençleştirmede de e, zamanla biliyoruz ki kolajen azalıyor e, vücutta. E, kolajen azalmasına bağlı olarak ve yer çekimine de maruziyet olunca ne oluyor? Hem deride sarkma hem esneklik kaybı.
Yaş alma belirtileri kendini göstermeye başlıyor.
Evet, kesinlikle.
Az önce hücresel bir tedavi dediniz, hücreye yönelik dediniz. Yani bu bir kök hücre yöntemi mi?
Şöyle, e, burada dokuyu aldığımız e, bölgedeki hücreleri e, elli mikronun altına düşürecek şekilde bir e, teknoloji e, var aslında ortada. Bir kit ve bir cihaz. Bunları belli e, boyutun altına düşürdükten sonra bu hücreleri saçlı deriye ve derinin kendisine, yüze, dediğim gibi birçok bölgeye uyguluyoruz. Amacımız burada aslında şu: kolajen üretimini, elastin üretimini arttırarak bu e, yaşlanmaya sebep olan durumu birazcık ortadan kaldırmak. Nasıl? Kolajen azaldığı zaman e, cilt aşağı doğru sarktığı için o istediğimiz lift görüntü artık yok olmaya başlıyor ve kişi kendini mutsuz hissediyor. Çizgilenmelerde artma oluyor. E, aşağı doğru sarkma olduğu zaman ne oluyor? E, cilt sanki böyle e, zar zor e, kemiğe tutunuyormuş gibi bir görüntü oluyor. Dolayısıyla bunu gidermek adına uyguladığımız zaman e, hem kolajen arttığı zaman, kolajen ve elastin arttığı zaman belli ölçüde bir lift etkisi ve ince kırışıklıkların kaybolması anlamında da destek sağladığı için hem e, o çizgilerin toparlanmasıyla beraber daha fresh bir görüntü, daha e, genç bir cilt ve daha mutlu bir tablo e, hedefliyoruz.
Tüm bu anlattığınızı şöyle özetleyebilir miyiz? Şimdi bir takım kitle var ki yaş almayla beraber oluşan işte o cildin daha aşağıya inmesi, buradaki dalgalanmalar, şu gerginliğin gitmesi, kolajen elastinin düşmesiyle beraber bu e, yenilenmesi düşüyor çünkü yaşla beraber. Cildin o parlaklığının gitmesi falan gibi etkileri gidermek üzere dolgu, işte botoks gibi bir takım uygulamalar var. Botulin toksin gibi bir takım dolgu uygulamaları gibi, teknolojik cihaz uygulamaları gibi, işte gençlik serumu uygulamaları gibi çokça böyle uygulama var ama bir kitle de var ki diyor ki ya bunu keşke bir şey olsa da ben gençleşsem, vücudum kendini bir toparlasa, hani böyle bunun ilacı yok mu ee, filan gibi.
Evet. Evet.
İşte bu yöntem burada devreye giriyor.
Aynen.
Dışarıdan vücuda hiçbir şey konmuyor. Ee, üretimi azalan e, maddeleri kendi e, vücudundan aldığınız bir noktayla, çok minicik bir şeyle, mikro şeyle, buradan geliyor ismi sanırım.
Evet.
Bir cihaz var, orada ayrıştırılıyor.
Aynen.
E, o üretimi arttırıcı şey yöntemle tekrar kişiye enjekte ediliyor. Bu sayede vücut kendini toparlıyor. Cilt, işte saç derisi, saçlar döküldüyse, azaldıysa bir canlanma yapıyor orada.
Evet. Onların güçlenmesi.
Gençleşme yapıyor diyebiliriz, değil mi?
Tabii kesinlikle öyle.
Doğru özetleyebildim mi?
Zaten çok güzel özetlediniz.
Süper.
Çünkü bunu uyguladığımız zaman hastalara şunu söylüyoruz. Hücresel bir tedavi ve bu enjeksiyonu yaptığımız zaman oradaki dokunun toparlanması adına destek sağlıyor. Ee, uyguladığımız saçlı bölge de aslında baktığında deri sonuçta. Orada o e, ortamda e, saçlara destek anlamda nasıl sa- e, sistem çalışıyorsa ciltte de aslında e, hemen hemen benzer mekanizmayla çalışıyor. Sadece şunu e, hastalarımız özellikle istiyor. Hocam ben birçok uygulama duydum ama e, şöyle benden olan bir şeyi uygulayalım. E, bir şey e, fayda görmek istiyorsam ilk önce kendimden e, bunu e, görmek istiyorum. Ve bununla beraber şu da var tabii ki. E, Kolajen enjeksiyonu olsun, gençlik aşıları, mezoterapiler, onların hepsini zaten uyguluyoruz.
Tabii.
Onlarla kombine de yapılabilir daha sonrasında veya cilt gençleştirme uyguları, lazer tedavileri, birçok şeyler var. Bu uygulamanın en büyük avantajı.
Ama bunlar olurken bir taraftan vücudum da şöyle bir toparlasın kendi, cildim kendini de toparlasın. O eski dirilik geri gelsin filan.
Ee, aslında evet, iç, içten bir şeyler lazım diyoruz biz hastalarımıza hep. Bu e, kendi laboratuvarımızda zaten var olan mükemmel bir laboratuvara sahibiz vücudumuzda. Bundan faydalanıyoruz. Aslında vücuttan kopya çekiyoruz. Evet, bu böyle e, bir sistemle çalışıyor. Acaba biz bu hücreleri alıp e, enjekte edersek veya buraya yerleştirirsek nasıl bir sonuç oluşurla zaten başlıyor hep çalışmalar ve tıp artık hücresel yaklaşımlarla, rejeneratif tedavilerle e, yaklaşıyor birçok şeyde. Sadece estetikte değil, birçok alanda. O yönüyle e, oldukça avantajlı ve tek seans olması bu arada ciddi bir avantaj sağlıyor bize. E,
Evet, şimdi detayına gireceğiz. Tek seans dediniz ama bir de bir, bir dönem şöyle bir şey yayıldı. İşte e, birçok kadın kendi arasında konuşmaya başladılar. E, böyle bir parça alınıyor. Aman o dönemde çok acılı. Sonra böyle bekliyorsun. üç ay altı ay içerisinde seni bir çağırıyorlar. İşte böyle bir tekrar enjekte ediyorlar falan gibi bir süreç duyduk, anlatıldı, paylaşanlar oldu. Birçok ünlü de bunları uyguladı. E, televizyon ekranlarında da paylaşanları gördük. Bu, bu süreç nasıl? Yani şu an farklı bir şeyden bahsediyoruz dedik.
evet, o uygulamayı da tabii o uygulamayı da yapıyoruz.
Buradaki süreç nasıl yapılıyor?
O da aktif bir uygulama. Onda yine e, bu bölgeden aldığımız dokuları ne yapıyoruz? Ee, özel bir kite yerleştirip laboratuvar gönderiyoruz. Ortalama dört beş hafta, altı haftalık zaman zarfı içerisinde hazırlanıyor. Daha sonra iki veya üç seans olacak şekilde e, uygulamamızı yapıyoruz. Bu yöntemle o yöntem arasındaki fark şu. Bu klinik ortamda pratik şekilde nasıl uygularız şeklinde e, düşünülerek yapılmış bir e, uygulama. Burada hastamızdan aldığımız dokuyu e, cihaza yerleştirip, kiteye yerleştirip e, elde ettiğimiz hücrelere saçlı deri enjekte ediyoruz. Burada ne? Bu e, klinikte yaptığımız e, uygulamada bir çoğaltma yok. Hücre sayısı e, buradan aldığımız e, miktarca e, enjeksiyonumuzu yapıyoruz. E, en büyük avantajı hastanın dört altı hafta bekliyor olmaması ciddi bir avantaj sağlıyor. Diğerinde ise hafta hasta dört altı hafta bekliyor. Orada ise hücrelerde bir çoğaltma, e, kültür ortamında çoğaltılılarak e, elde edilen e, solüsyonu enjekte ediyoruz.
Tek seferde yapılıyor. Peki o yapıldıktan sonra o toparlanma etkisini ne zaman görmeye başlıyorum?
Genelde iki üç aydan sonra hastalarımız görür. Kişiden kişiye değişiyor ama e, büyük bir genellemeyle üçüncü aydan sonra daha net bir şekilde görmeye başlıyor. O da niye hissediyor hastamız? Cildine dokunduğu zaman daha sıkı, daha e, esnekliği e, de ciddi bir değişme ve lift etkisi hissediyor. Ve en önemlisi de yaşlanma e, karşıtı ciddi bir e, ne diyeyim doğal, organik bir yaklaşım oluyor bu.
Ben bunlara mesela toparlanma diyorum. Çünkü hani çok güzel tabir ediyor sanki. Şimdi sıkılaşma deyince e, kadınlar şunu da anlayabiliyor.
Evet.
İşte şöyle bir sıkılaşma. Bu değildir eminim ki. Ama toparlanma deyince böyle sizi gören bir sen bir iyisin, bir şeyler mi yaptın, ne oldu?
Aynen.
Böyle bir daha bir diri, daha genç, daha parlak falan görünüyor. Böyle bir etki değil mi ondaki de?
Aslında böyle buna vurgu yapmanız da iyi oldu. Şöyle, dolgu botoks çok farklı bir uygulama. Oradan örnek vereyim daha iyi anlar izleyiciler. Dolguyu yaptığınız anda zaten etkisini görürsünüz. iki üç haftada tam oturuyor. Botoksu yaptığınız zaman iki hafta içerisinde oturuyor ve etkisi birazcık daha evet şu şekildeydim. Atıyorum kaşlarımı kaldırdım, kırışıklığım gitti, net görüyorsun. Bunda ise şu, Ya bende bir güzellik var ve etraftan ya sende bir değişiklik var, bir şeyler, bir farklı görünüyorsun, bir şey mi yaptırdın? Evet, aslında yaptırdığı şey tabii ki dolgu botoksu yapıyoruz, seviyoruz, güzel bir uygulama ama kumaşı korumaya yönelik her zaman bir şey yapmamız lazım ki dolgu botoksun etkisi daha da iyi olsun. Bu çok çok önemli. Hastalarımız bizi anlayabilse bazı ciltlerde özellikle bakıyoruz. Bu tür otolog mikrogreft gibi uygulamalarla takviye etsek veya diğer uygulamalarla da bunu artırsak, o elastikiyet, o cilt kalitesini artırıp daha sonra dolgu gibi uygulamalara girsek aslında çok çok daha iyi olur.
Şöyle bir etkileri görmeye başladığında yapsa tabii ki her zaman daha büyük fayda sağlar. Hep zaten ne diyoruz? İyice ilerlemeden her şeyin öyle. Erken tedavi hep e, mutlu ediyor, daha mutlu sonuçlar veriyor.
Kesinlikle öyle. Biz her zaman sorun büyümeden gelin diyoruz.
Ne zaman idealdir?
E, ideal anlamda biliyorsunuz.
Başlamak, yani ilk yapmak için mesela ne zaman idealdir?
Şöyle aslında kişiden kişiye değişiyor. Neden diyorum bunu? Çünkü bazen bazı hastalarımız var.
Değil mi?
Yaşı genç, çok ciddi şekilde kilo almış.
Karakteristik şeyler.
Sonra kilo verdikten sonra ciddi bir elastikiyet kaybı oluyor. Cilt kalitesi düşmüş oluyor. Dolayısıyla o hastamız yirmi yaşındaysa yirmi yaşında bile yapabiliriz. yirmi beş yaşında da yaparız ama hiçbir sorunu olmayıp her şeyi düzgün giden bir hasta baktığımız zaman genelde otuzundan sonra zaten bu tür konular için muhakkak hekime başvurun diyoruz.
Hı hı. Zaten otuzdan sonra yavaş yavaş inmeye başlarken bir toparlanma etkisiyle bu yapılabilir.
Evet, evet. Evet, çünkü şöyle de bir durum var. yirmi beş yaşından sonra kolajen azalmaya başlıyor. otuzundan sonra kendini göstermeye başlıyor. Dolayısıyla hastamız daha da ben e, kendimi garantiye alayım şeklinde düşünüyorsa aslında yirmi beşinden itibaren evet bende kolajen de azalacak. Acaba ileride nasıl bir şeyle karşılaşabilirim? Annem de böyle, babam da böyle, işte ailemde böyle bir durum var. Acaba bir şey olabilir mi diye bir danışmanlık anlamda gidip konuşabilir.
Peki diyelim ki yaptırdık. Ee, sonra ne kadar süre sonra tekrar o inmeler başlıyor? Ne kadar da bir tekrar etmeyi tavsiye ederiz? Eminim ki ömürlük olamaz deriz. Çünkü mantığımı çalıştırıyorum.
Tabii ki.
Yaşla beraber o e, azalma devam edecek. Yani bizim bunu destek olarak veriyoruz vücuda.
Tabii.
Ne kadar da bir yapılmalı?
Tabii genelde biz şöyle altı ay ve bir yıl durumuna göre hastamıza öneriyoruz. Şöyle cildin yapısına bakıp hastamıza diyoruz ki siz altı ay sonra veya diğer hastamıza diyoruz ki siz bir yıl sonra gelin bir değerlendirelim, bunun tekrarını yapalım şeklinde tavsiye ediyoruz. Çünkü dediğiniz gibi yaptım bitti değil, devamlı bakmamız gereken bir organımız cildimiz.
Beklentiye göre, ihtiyaca göre, özellikle cildin ihtiyacına göre.
Evet. İhtiyacına göre, yaptığı işe göre, bulunduğu ortama göre, yaşadığı strese göre çok çok değişiyor.
Hı hı.
Bazen e, genç yaşta otuz otuz beş yaşında birini görüyorsunuz, ciddi şekilde hırpalanmış bir görüntüsü oluyor.
Hı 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 hı.
Bazen kırk beş yaşında görüyorsunuz, gayet dinamik, çok güzel yüzler görüyoruz.
Mesela cilt yapısı çok kuru olanlarda özellikle çok genç bile olsa ben görüyorum. Ee, özellikle az önce de bahsettik, sadece bu yüz değil, işte dekolte bölgesi, el, dizler, e, bir, bir sürü alanı var, boyun. Çoğu zaman boyun, dekolte ve elleri unutuyoruz. Onlar da yaşı gösteriyor. Mesela çok kuru ciltlerde çizgiler oluşuyor.
Onları unutmamak lazım, evet.
Ee, bir böyle daha yıpranmış bir cilt. Yüze bakıyorsunuz bir şeyler yapılmış iyi ama buraya bakıyorsunuz kupkuru çizgili falan. Ee, nerelerde kullanabiliriz?
Evet, bunu e, özellikle dikkate alması lazım birçok e, hastamız şundan dolayı. Çünkü yüzün de toparlanması önemli evet ama boyun, bölgesi, dekolte bölgesi, özellikle eller çok çok önemli.
Direkt ele veriyor.
Kesinlikle bunları unutmamamız lazım. Özellikle yazın güneş çok maruz kalan hastamız, kadın hastamızda özellikle şurada bariz bir çizgilenme oluyor. Onlar da çok rahatsız ediyor. O yüzden biz hastamızla aslında e, vakti e, dahilinde eğer uygun olursa biz yüzüyle beraber boyun, dekolte bölgeni de tavsiye ediyoruz. Belli bir yaştan sonra özellikle e, cilde de, ama dediğim gibi yaşı genç olmasına rağmen hırpalanmışsa genç hastalarımıza da muhakkak e, tüm bölgelere yapmak isteriz, tavsiye de ediyoruz e, hastamızı bilinçlendirme adına.
Peki saçlarda da bu e, bir, bir anlamda mikrogreft sözü geçince saç ekimi gibi mi acaba falan dedik ama az önce yok değil dedik. O saç derisinin de e, o, o saçları dik, e, diri tutacak ya da saçların sağlıklı kalmasını sağlayacak bir takım e, şeyler yaşla beraber vücut üretimini azaltıyor. Bu yüzden bölgesel dökülmeler, saç tellerinde incelmeler, bir daha zayıf görünüm olabiliyor.
Evet.
Burada da bu anlamda kullanılıyor değil mi? O daha genç yaşlardaki o gürlüğü, sağlığı almak için.
Evet. Tabii saç olayında ise dediğiniz gibi daha genç yaşlara başlıyoruz. Çünkü saç sorunları özellikle genetik meyilli dökülmelerde daha erken yaşta başlıyor. Bu durum kendini hemen belli ediyor zaten. Ciddi şekilde dökülme, saçta incelme, görüntüde saç kaybıyla beraber işte kelleşme gibi durumlar da olabiliyor. Bu tür hastalarımıza zaten hemen muayene aldıktan sonra cildinin de yapısını ve saç yapısını muayene ettikten sonra uygulamamıza başlıyoruz. Onda da tam tersi dediğiniz gibi daha genç hastalarda özellikle hemen başlamak istiyoruz ki mevzu çok daha büyümeden önce saçın incelmesi durumunda saçın kalınlaşması, güçlenmesi, inaktif saçların yine aktiflenip yukarı çıkması ve böylece daha hacimli ve sorunu toparlama anlamında destek için yapıyoruz.
Her zaman olduğu gibi yani erken zamanda teşhis edilen şeyler çok daha alternatif ve doğal yöntemlerle çözülebiliyor.
Kesinlikle.
Ki bu bahsettiğimiz uygulamada her şeyde malum doğal olsun istiyoruz. Doğala bir dönüş var.
Evet.
Her türlü yaptığımız medikal estetik uygulamalarında da buna bakıyoruz. Bu anlamda bu birçok tedavinin de başarısını artıracak bir şey olarak kişilerin değerlendirebileceği bir uygulama olmuş.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Eminim çokça duyuyor olacağız bu uygulamayı da.
Evet.
Çok teşekkür ederiz anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi her zaman ağırlamaktan keyif duyarız.
Teşekkürler, sağ olun, ben de öyle.
E, Medikal Estetik Hekimi Mehmet Faruk Yavuz bizlerleydi. Bugün e, mikrogref yönteminden bahsettik. Otolog mikrogref yönteminden. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.